iki bin yirmi üç depreminden etkilenen on bir ilimizde o tarihten itibaren depremin olumsuz etkilerini asgariye indirmek ve depremzede vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için çok büyük bir gayretle <clears throat> bütün kurumlarımız el birliğiyle bölgede çalışıyor. Bu kapsamda tabii işin ana merkezi Oğlaklı dediğimiz Diyarbakır-Siverek yolu üzerindeki bu bölge. Burada konut anlamında on üç bin yüz doksan konutun şu ana kadar ihalesi yapıldı. Bunlardan birinci etabı tamamen bitti, tamamlandı. altı bin kırk tane konut birinci etapta tamamlandı. Ve önümüzdeki yıl sonuna kadar da inşallah bu bölgede toplam on üç bin yüz doksan tane konut hak sahiplerine teslim edilmiş olacak. Biz şu ana kadar hak sahiplerimize beş bine yakın konutu teslim ettik ve bu hak sahiplerinden de iki bin beş yüzü eşyalarını buraya taşıdı. iki binin üzerinde aile de şu anda bu bölgede hayatlarına devam ediyorlar. İnşallah önümüzdeki yıl sonuna kadar bu on üç bin yüz doksan tane konutun da tamamlanmasıyla birlikte peyderpey zaten buraya taşınmalar devam edecek ve burada Diyarbakır'ın hemen, e, yakınında yeni bir yerleşim merkezi, e, vatandaşlarımızın hizmetine girmiş olacak. Tabii sadece, e, TOKİ Başkanlığımız, AFAD Başkanlığımız konut yapmıyor. Aynı zamanda iş yeri de burada gerekiyor malumunuz. Birinci ve ikinci etapta Oğlaklı bölgesinde toplam iki yüz on dört tane de iş yeri yine TOKİ marifetiyle önümüzdeki yıl sonuna kadar tamamlanmış olacak. Ayrıca sosyal donatı anlamında da iki tane okul, dört tane cami inşallah inşaatlarına başlandı. Onlar da önümüzdeki yıl sonuna kadar yine <clears throat> tamamlanmış olacak. Tabii bir taraftan biz de valilik olarak YİKOP üzerinden üç tane büyük okulu, otuz ikişer derslikli okulu ihalesini yaptık. Onun da sözleşme aşamasında önümüzdeki günlerde inşallah okullarımızın inşaatına başlanacak ve böylece önümüzdeki yıl eğitim öğretim döneminde inşallah bu bölgede yaşayan, e, ailelerimizin çocukları artık merkeze taşınmayacak ve burada inşallah onlar okullarına devam edecekler. Yerdi. Şimdi artık kurumlarımızın yoğun çalışmalarıyla, gayretleriyle bir yaşam merkezine dönüyor.
E, elbette sosyal alanlar, spor alanları, diğer alanlar da, yürüyüş alanları, yollar vesaireler de e, yapılıyor ve gerçekten e, çok büyük bir emek var burada. Onu da ifade etmem lazım. Da bu e, binaların bugün bu şekilde vücut bulması ve insanlarımızın buraya, depremzedelerimizin buraya yerleşmeleri büyük bir gayretin ve özverinin sonucudur. Bütün kurumların el birliğiyle, işbirliği içerisinde burada büyük bir koordinasyon içerisinde ve gayretle çalışmasının neticesidir. Ben bu nedenle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere değerli bakanlarımıza, ilgili bakanlıklarımıza, buradaki teşkilatlarımıza ve işçisinden mühendisine burada yağmur çamur demeden emek sarf eden çalışanlarımıza, emekçi kardeşlerimize ve yüklenicilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.